Deniz, Deniz Bank'a geliyor. Ben arıyorum ben seni. Evet.
Evet muhtarım.
Evet abi. Merhabalar.
Merhaba. Bir kar çekimi yapıyorum, geziyorum.
Çok çok eğitmişsin abi.
Evet, şimdi de size rastladık.
Memleketimize bereket geldi.
Evet, bereket geldi.
Beyaz aydınlık demektir.
Evet.
Bu gidişle memleket kurtulacak.
Bereket demektir. İnşallah, inşallah.
İnşallah daha güzel aydınlık günler, bereketli olsun diyelim abicim. Memleketimiz için, insanlığımız için.
İnşallah.
Her noktada tarihsel anlamda da kar, pak demek, beyaz demek. Her şeyin aydınlığı demek.
En önemlisi çiftçilerimize.
Bütün insanlığa abi.
Evet.
Çiftçi meselesi değil.
Bütün insanlığa.
Merhaba bacım. İnsanlık şu anda temizlik, bu e, malum kötü bir hastalık girmişti dünya yüzüne.
Evet.
İnşallah bu vesileyle bu da bu da ortadan kalkacak.
İnşallah bu mikropları kırar inşallah.
Rabbimi, e, Rabbimin e, müsaadesiyle bu temizlik, bu da bu şekilde temizlenecek diyorum.
İnşallah bir gün olacak.
Bütün halkımın öngörüsü böyle.
Evet.
Hepimizin vatandaş olarak iyi günler, iyi günler arkadaşlar. Böyle abicim.
Evet muhtarım, önce bir sizi tanıyalım.
Ben
İzleyenlerimiz bilme, bilmeyenler için Erbaa halkı biliyor mu?
doğru abi, şu anda şu anda Cumhuriyet Mahallesi'nin tam merkezinde, çarşı merkezi, belediyenin önündeyiz.
E, evet. Evet.
İşte şöyle gezdirirseniz görür, gösterin abicim.
Evet.
Halkımız okulların tatil olması dolayısıyla gençlik meydanlarda, üniversite gençliği, ilkokul, tabii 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 çok mutlu.
Halk mutlu. Evet. Evet. Çoğu kartop oynuyorlar. Evet.
İşte bu da karın yağışı insanların e, gergin noktalı hem ekonomik hem e, manevi maddi yöndeki şeyler, güzellikleri karla beraber güzellik bulmuş olduk. Ben de şöyle dünden beri geziyorum.
Çok güzel.
Neresi e, mahallemizi tıkalı, nerede aç susuz, nerede odunsuz, nerede gıdasız arkadaşı, eşimizi, dostumuzu birlek, e, birleştirerek bunlara yardım götürüyoruz.
Evet. Evet. İçinde bulunduğumuz mahallenin muhtarı.
Ben, tabii, tabii, tabii.
Bayan muhtarı.
Evet, evet. Cumhuriyet Mahallesi'nin muhtarıyız abicim.
Evet.
Oradan sonra abicim, halk adına e, elimize ne geliyorsa, ihtiyaç ne varsa ortaya koyuyoruz.
Evet.
Belediye başkanımız olmak üzere, ekip olmak üzere, valilik, kaymakamlık, e, belediyemizin fen işleri çok e, yüksek derecede çalışıyor.
Çalışıyor.
Allah razı olsun bin kere e, ana antenler açıldı. Caddelerde şu anda çalışma. Bir eksiğimiz var işte, o da hava şartlardan dolayı elektrik kesintileri.
Evet.
Tellerin kopmasıyla bir iki çok oldu.
He. O, oluyor mu?
Hatta burada üç tane de yangın meydana geldi abi.
He. He. He.
Ee, teller kopmasıyla Yunus Emre Mahallesi'nde e, jandarma tarafında abicim, o bölgelerde üç tane yangın meydana geldi.
Tellerin kopmasından dolayı. Nerede oldu yangınlar? Evet.
Burada da çok hızlı hareket noktasında can kaybı olmadan e, Çok az haf, e, hasarlı diyeyim, o şekilde kurtarılmış oldu.
Müdahale. Evet. Evet. Ondan haberimiz yoktu. Onları da duymuş olduk.
Evet, bunlar da mevcut abicim.
Evet.
Muhtarım bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim sizlere de. Hayırlı yıllar, hayırlı günler olsun beyler. Abicim burada ne ifade edeyim? Vatandaş olarak duyarlı vatandaş olmak zorundayız. Memleketimiz için.
Evet.
Bu ben muhtar olayım olmayayım. Bir insan olarak.
Evet.
Sizler de ayrı bir görevdesin. Ben de işte bu yanda bir görev aldık vatandaşımıza.
Evet.
Bir hizmet kolunun bir ucundayız.
Evet.
Bu şekilde vatandaşımıza ulaşmak zorundayız.
Evet. Şu sokak hayvanlarıyla bir şey var mı? Bunlar e, şimdi iki tane genç kız e, evet ne ne güzel.
Şu anda çalışma var. Ee, yemek veriyorlar arkadaşlar. Arkadaşımın çocukları onlar.
Ha öyle mi? He.
Evde yemek pişirdiler. Kova kova.
Evet.
Ee, nerede noktada e, sokak hayvanlarımız varsa onları dağıtıma çıktılar.
He. Onlar izin vermediler. Köpeği yerken çektim şöyle.
Evet, evet.
Verirken çekek çekiyorum. Artık saygı duyacaksın.
Yukarı Çamlık'tan ağrı meydana geldiler. Şimdi ara sokaklara taşıdılar kızlar.
Evet. Ne güzel ne güzel iki tane genç kızlarımız.
Bu şekilde de bir hizmet abicim vatandaşımıza.
Evet evet.
Bu hayvanlar, e, çok teşekkür ederim.
Allah niyetlerini kabul etsin diyelim.
Bu hayvanlar hayvan alemi olmasa insan alemi olmayacak.
Evet evet.
Ben öyle görüyorum. Bilmiyorum siz.
Onlarla birlikte yaşayacak insanoğlu.
Yaşam, yaşam öyle kurulmuş.
Evet.
E, dünyanın dengesi, döngüsü bu şekilde abicim.
Evet.
E, iki ayaklı da olsa insan yaşamında dört ayaklı hayvanımız, hepsinin birbirine gerekli yerleri, noktalar var.
He- hepsinin gerekli ve faydası var. Evet.
Rabbim ona göre uygunluk vermiş. Bu noktada gördüğünüz gibi o kovaları şuraya alabilir misin abicim?
Evet evet.
He, o kovaları çocuklarımız da onu oraya bırakmış.
Evet ama orada karşımızda evet.
Halbuki ben onu şimdi kenara alalım abicim.
He.
Ortada bir dekmik atar, devirir.
Evet atabilirler evet.
Evet, evet. Abi ben müsaade istiyorum.
Sağ ol, teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben ben çok teşekkür ederim böyle e, e, tabii tabii.
Rast geldik. Güzel oldu.
Daha güzel e, noktalarda görüşmek üzere.
İnşallah.
Abicim ben size çok teşekkür ederim.
Oldu, sağ olun, var olun.
Sizi seviyorum. Sağ olun.
Tokat ERBAA Cumhuriyet Meydanı'ndan hepinize sevgiler, selamlar muhtarımızla birlikte.
Evet. Kazasız belasız e, günler temenni ediyorum.
İnşallah.
İhtiyaçlı olanlar mutlaka hangi mahalle olursa olsun Cumhuriyet Mahallesi muhtarı olarak meydanlardayım.
Evet.
Beklerim ihtiyaç olanlara.
Ve ofise de beklerim.
Her zaman abicim.
Evet, ofinizde, meydanlarda. Şu anda aynı anda hem görevdesiniz yani.
Her yerdeyiz. Telefonum açık yirmi dört saat. Tabii tabii tabii. İzin diye bir şey yok bizde.
Evet. Hayırlı görevler diliyorum.
yedi yirmi dört gönül işi bizim işimiz.
İnşallah.
Sağ ol abicim, saygılar.
Çok sağ olun, var olun.
Sağ ol abicim, saygılar.
Evet. ERBAA e, Cumhuriyet Mahallesi içinde bulunduğumuz buranın e, muhtarı Nurten Çamlıbel Öcal'la birlikte söyleşi yaptık. Ona da görevlerinde başarılar dileriz efendim.